Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Böyle güzel bir piknik yerimiz var. Oraya geldik. Çocuklarla hep beraber şimdi piknik yapacağız. Ama maalesef yer bulamadık. Her yer dolu. Arkadaşlar görüyorsunuz, ocağımızı yaktık. Önce patlıcan patlatıyoruz. Pikniğe geldik. Allah'ım yer açtı bize. Hiç yer yok diyorduk. Bulduk güzel bir yer. Mis gibice. Bayağı biraz ateşli tutulsaydı oğlum.
Bence anne şu oldu bak.
Bir bakayım. Dur o.
Şu oldu bak bak şu bak.
Ben elimle bir kontrol edeyim.
Bak çatalla bak.
Hangisini diyorsun? Şunu mu diyorsun oğlum?
Elinde değil alttaki.
Şunu mu?
Aha. Elini yakarsın.
Birazcık bak, birazcık daha. Şurası.
Tamam ben onu yerleyeyim çek.
Ha, şunda da var az bir şey. Yağımız da eridi. Saç kavurma yapacağız. Geri vazgeçtik. Patlıcanları bir alalım da bunu temelli yapalım. Heh, yansın oğlum öyle tutuz. Çaycımız da tutuyor.
Çaycımız niye yanmadı mı bu?
Hmm. Kevsergil'de
Anne bu yanmamış bak hele.
yanmamış mı oğlum? Şuradan bir tane daha tutuşturalım şöyle bir şey. Dur oğlum şunu tutuşturayım da getireyim. Ha, şu kozalağı atalım mı artık içine Yusuf?
Aferin sana. Aferin sana.
Maşallah. <laughs> Çok güzel bir şeymiş bu.
Aynen.
Bizim orada da olsaymış bir tane.
Bayağı keyif alıyor çocuklar.
Oğlum.
Hayır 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 hayır.
Ha, açtın, güzel oynayın oğlum.
Şu aşağıdakiler var.
Çok güneş düşüyor.
Ne olsun? Hızlı diyor. Hızlı istiyorsun. Tamam. Tut annem. Biraz yavaş, biraz hızlı. Hadi hızlanalım biraz. Orada oturmak istemiyor musun?
Bilal Yiğit'in yanına otursun ya.
Yan yana
Yanına olmaz o zaman herhalde.
Hmm, nasıl yapsak? Nasıl yapsak?
Gidelim bakalım. Yusuf'um yapıyordu, bakalım neler yapmış. Ay neyse amca.
Çok güzel pişmiş patlıcanları oğlum, ellerine sağlık.
Afiyet olsun ha, senin de ellerine sağlık.
Zor şartlarda pişirdik ama.
Sen de çok güzel soyuyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Ben sana açık vereyim mi?
Tamam, kalmamış.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Ha geçerim diyor ben diyor. Ben geçerim diyor.
Çöp var mı yakında burada?
Şurada var.
Çok güzel çöpümüz de var yakında. Açtı ayaklarım ıslandı oğlum, kapatalım. Ayaklarım ıslanıyor.
Al.
Bunun içinde ne var anne? Başka hep poşet
Yok
Beğendin değil mi?
bunlar.
oğlum,
Sami vurur diyor.
Güzel.
bir parça belki yağ var
Dayı çok
Sami vurur diyor.
orada.
güzel yapmış. Ellerine
Onun dışında
Ne yapacağız onu?
sağlık de dayı.
Neyse dursun onu sen bir şey yaparsın.
onu ben halledeyim onu oğlum.
Dayısı Altuğ çok beğendi köfteleri.
Saç kavurmamız da
Ellerine sağlık.
Beğendin mi?
oldu.
Evet.
Altı. Ben aldım. Sen sıkın değil mi?
Tamam. Sen şunu yerken ben de doldurayım Fanta'nı.
Ben aldım oğlum. Tamam.
Emek, emekler oğlumun da ben bir
Altuğ bayıldı köfteye.
Hayran sana.
karıştırdım.
Biri burada baca unutmuş.
Bak oldu mu diye.
Yok oğlum öyle.
Efendim?
Biri baca unutmuş burada.
He, evet, içerisinin bacası.
Arayıp da bulamıyor ha bacada. Muğla'da hatırlıyor musun? Semaver al baca yoktu evde.
Ba abi.
Nasıl?
Bacasız mı aldıydık biz onu?
Güneş de vuruyor.
Hayır ya. Yanlış bir şey hatırlıyorsun sen bence.
İyi he.
Yo.
Fazla yanmasın o zaman oğlum altı.
Bacası yoktu evde semaverin.
Önce soldan gidiyorduk. Tersi.
Annem
Semaver al.
Tersi.
sana bir sürprizim olacak birazdan.
Soldan, soldan gidiyorduk biz önce.
Yok.
Bence şurada daha güzel. Ön, var ya ön.
Güzel anneyi arayalım soralım. Eğer bacası yoksa götürelim.
Telefonla alakalı
Ha, orada da çeşme var.
ekmek değil.
Orada da çeşme var.
Semaver bacası.
He.
Ha, orada da çeşme.
Tek parça zor bulursun.
Evet arkadaşlar, soframız hazır. Pişti. Yiyeceğiz şimdi.
Yiyenlere afiyet olsun.
Ellerine sağlık abicim, anneciğim.
Afiyet olsun.
Sağlık hepinizin. Güzel görünüyor.
Teşekkür ederim oğlum.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Oğlumun emeği çok bu işte. Artık biz de yemeğimizi yiyelim. Gidelim.
Kaşıkla değil anne.
Hoşça kalın diyelim. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.